Boluspor'da gerçekleştirilen olağan genel kurul toplantısında iş insanı Mahmut Alan, oy çokluğuyla Boluspor Kulübü'nün yeni başkanı seçildi. Başkan Mahmut Alan, "Boluspor'un gemisini batıranı batırırım" dedi.
Kara İbrahim Kılıç, Disiplin Yedek Atakan.
Kırmızı Beyazlı kulüpte mevcut başkan Savaş Abak, geçtiğimiz günlerde yeniden aday olmayacağını açıklamıştı. Bu gelişmenin ardından harekete geçen iş insanı Mahmut Alan, genel kurul günü hazırladığı yönetim listesiyle başkanlığa aday oldu. Genel kurulda Mahmut Alan, oy çokluğuyla Boluspor'un yeni başkanı seçildi. Boluspor için lokomotif firmaların elini taşın altına koyması gerektiğini belirten Mahmut Alan.
1965 yılında kurulmuş şanlı, şerefli, ulan Bolu'nun iki tane değeri var. Birisi İzzet Baysal, birisi Boluspor. Bu Boluspor'u eğer bu lokomotifler, bu para babaları desteklemiyorsa yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben bunu söyleyeceğim abi. Benim tabiatım bu. Bana diyorlar çık konuş, teşekkür et değil. Yok baba, ben teşekkür falan etmiyorum kimseye. Yanlış anlaşılmasın. Vallahi Boluspor'un gemisini batıranı batırırım. Hesabını sorarım. Kimse ucuz yırtamaz. Bunu tehdit olarak algılamayın. Vermek zorunda da değil. Ama arkadaşlar ya 10 tane adam bulmuşsunuz ve kulüp senin hadi öde. Ya böyle bir anlayış var mı? Siz diyorsunuz ki evine ekmek götüren adamın toplasan senede 1 milyon cirosu var. O adamdan para istiyorsunuz. Abi olmaz ya. Günde 150 milyon cirosu olanlar bedelini ödeyecek kardeşim. Sahip çıkacak kulübe.
Boluspor'a kayyum gelmemesi için görevi üstlendiğini belirten Mahmut Alan.
Beni de yalnız bırakmayın abi. Biz buraya kayyum gelmesin. Akşam Boluspor haberlerde kayyum da gelmesin diye buraya çıktık. Ateşten gömlek dediler, giydik. Neye güvendik? Ben param yok abi. Ben çevreme güveniyorum. Çevreme gideceğim. Her kapıya gideceğim. Benim vaktim bol. Savaş Başkan ticaretle uğraşıyordu. Vakti bol değil. Benim vaktim bol, uğraşırım. Sonuna kadar uğraşırım. Herkes Boluspor'u seviyorum ama gerçekte öyle bir şey yok. Buradan çıkıp gidiyoruz. Herkes evinde mutlu. Burada makam dolan yanıyor. Ben tek yanmam abi. Açık söylüyorum yani. Yeni yönetime destek çıkılması gerekiyor.